Evet, sevgili Bambaşka izleyicileri, her zamanki gibi bizi destekliyorsunuz, bizleri takip ediyorsunuz. Biz de size çok teşekkür ederim. Hep farklı sanatçılar, iyi sanatçılar ve sanatçılarımızın bilinmeyen yönlerini sizlere elimizden geldiğince aktarmaya çalışıyoruz. Bugünkü Bambaşka programın konuğu yeni nesil sanatçılarımızdan sevgili Emirhan Usta. Emirhan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Öncelikle programın hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Emirhan.
Çok beğendiğim bir program. Daha önceki programlarını...
Emirhan, biz de seni şimdi bu yeni sanatçılardan beğendiğim bir iki kişi var. Hani beğenmekten kastım nedir? Sesi, karakteri ve duruşu. Bizim gibi insanların olaya bu şekilde bakması lazım. Benim için sadece bir sanatçıda aranan unsur sadece ses değil. Bir kişi daha var. O da aslında kendini biliyor. Onu da ben aradım. O da müsait değil. Bu yeni jenerasyon. Bu yeni jenerasyona senin bakışın nasıl? Nasıl geliyorsunuz yani? Önünüzde sizin 2, 3, 3 de demeyelim ya. Onlara da biraz haksızlık olur da iki jenerasyon var sizin önünüzde.
Yani abi yeni jenerasyon gümbür gümbür geliyoruz <laughs> diyeyim. Kendi jenerasyonumda çok iyi müzisyenler, çok iyi sanatçı arkadaşlarım var. Bu işi ileriye taşıyabilecek, ne bileyim önceki üstadlarımızdan devralabileceğimizi düşünüyorum. Yani o yeteneğe sahibiz. Şansımız da yaver giderse inşallah bu kültürümüzü yaşatmaya devam edeceğimizi düşünüyorum.
Şimdi Emirhancığım, senin bu işte heyecanın var. Heyecan olmadan zaten başarı gelmez.
Kesinlikle.
O yüzden hem yani bu programın da sana bir katkısı olması lazım. Her gittiğin yerde, her gittiğimiz yerde bizim bir şeyler öğrenebiliyor olmamız lazım. Biz de abilerin olarak bizden de bir şeyler öğrenmeniz, öğretmemiz icap ediyor.
Tabii ki.
Mesela neye dikkat ediyorsun? Şimdi sende güzel bir yetenek var, güzel bir gırtlağın var, sesin. Şimdi bu işe başladın. Kimi örnek alıyorsun? Yani örnek aldığın kişinin isminden ziyade onun yaşam tarzını mı, sahnede duruşunu mu, neyin örnek alıyorsun mesela? Etkilendiğiniz unsurlar nelerdir bu yeni nesil sanatçıların?
Şimdi şöyle açıklayayım ben bunu abi. Tabii ki beğendiğim, örnek aldığım sanatçılar, sanatçı büyüğüm var.
Bir sürü.
Bir sürü. Ama ben en çok dikkat ettiğim şey insanlarla diyalog, sahnede duruş, Bunlar benim için çok önemli şeyler. Hani bunlara çok dikkat ederim. Özellikle sahnede ne yaptığıma, ne söylediğime, repertuarıma, bunlar çok önemli şeyler. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlara çok dikkat ederim.
Mesela bir Tonya'da festival var.
Hı hı.
Oraya gideceksin. Bir de OF'a çağrıldın. Şimdi OF'a giderken bir araştırma yapıyor musun? Yani
Tabii ki. Gittiğim bütün yerlere bir araştırma yaparım.
neyine göre?
Yani neyine göre, yöresine göre, oradaki daha önceki sanatçılara bakarım, albümlerine bakarım. Hani bu Tonya'ya gittiğim zaman farklı bir repertuar hazırlarım. Of'a gittiğim zaman farklı bir repertuar, Rize'ye gittiğim zaman farklı bir repertuar. Bunlar çok önemli şeyler.
Aynı zamanda insan anatomisi de önemli.
Şimdi atıyorum,
Yani her yörenin farklı bir
tabii ki. Yani bizim orada biliyorsun ben Maçkalıyım. Hani ilçeden ilçeye bile kaideler değişiyor, şiveler değişiyor.
kaideler değişiyor, şive değişiyor.
Hani çok önemli şeyler bunlar.
Şimdi Emirhan'a aslında Emirhan heyecanlı ama ben de heyecanlıyım.
Evet.
Emirhan, yani ben sana ilk nerelisin diye soracaktım. Bak ben de heyecanlı olduğum için onu unuttum.
Hı hı.
Emirhan Maçkalı, İmam Hatip Lisesi mezunu. Bunları bir anlatsana sen.
Evet.
Hani İstanbul'a nasıl geldin?
Abi
İstanbul'da mı yaşıyorsun? Maçka'da mı yaşıyorsun? Bir anlatırsan.
ben Maçkalıyım. İmam Hatip mezunuyum.
Köyün adını da söyle bari.
Başarköylüyüm.
Evet.
Benim ailem de çok muhafazakar bir ailedir. İlk başladığım zaman Cevdet abi bu işe ailem çok destek vermemişti bana. Hatta hiç destek vermemişti. Karşıydılar bana. Özellikle annem. Annem de hafız.
Evet.
Biraz zorluklar yaşadık. Epey bir zorluklar yaşadım. Sonradan sonradan böyle kendi davranışlarımla, duruşumla annemi de tabii ailemi de ikna ettim. Artık karışmıyorlar. Böyle bir süreçten geçtik.
Onların mahcup olmayacağına kanaat getirdi annen herhalde.
Evet. Böyle bir süreci yaşadıktan sonra İstanbul'a gelme serüvenim şöyle oldu. Bir sanatçı büyüğüm var. İsmini de zikretmek istiyorum.
Söyleyelim, söyleyelim.
Apolas Lermi. Çok gerçekten üstümde emeği çoktur.
Evet.
Buradan da kendisine selam olsun.
Selam olsun kendisine de.
Bana dedi ki artık dedi bir şeylere başarman için Trabzon'dan çıkman lazım. Yani kendini bir yerlere taşıman lazım dedi bana. Ben de böyle bir karar aldım. İstanbul'a geldim. Tek başıma.
Tek başına buradasın.
Evet, tek başıma İstanbul'a yerleştim. Sonrasında işte klipler 3 yıl oldu.
Ne kadar oldu İstanbul'a geleli? Yo, 3 yıl oldu.
3 yıl oldu İstanbul'a geleli. Sonrasında klipler yapmaya başladık. Yani bir şeyleri ulaşabildiğimi düşünüyorum. İnşallah bundan sonrası da güzel olacağını umuyorum.
Sesin bayağı bir kitlelere ulaştı. Dinleyici önce sese bakar, ondan sonra duruşa ve ahlaka bakar. O da bu işin bir parçasıdır. Ama ben seni artık yani sanatçı abilerinle beraber mesela yan yana görmeye başladım. Onlardan bir şeyler öğreniyorsun. Sadece Apolas'ın haricinde de yine böyle ne gibi destekleri oluyor sana mesela?
Mutlaka var. Bir eser hakkında bir destek danıştığım zaman bana bilgiler veriyorlar. Bu sadece Apolas değil, farklı isimler de var. Onları da zikretmek isterim tabii hepsini ama
Söyle tabii, içinden geldiği gibi konuş. Emirhan.
mesela Onay Şahin, Hızır Dinçer, emeğe başka bir üzerimde çok olan bir kemençe üstadımız da var, Tahsin Terzi. İlk bu işe başlamadan önce Tahsin abiyle tanışmıştım. Tahsin abi biraz beni böyle bu yeteneklisin böyle bir havaya soktu diyeyim. Sonrasından böyle biraz tabii imtihan tabii geçti.
Bu bir imtihandan geçirmiştir seni.
Önce hemen atlamak yok dedi. Böyle biraz piş dedi. Böyle üstümde çok emeği olan insanlar var gerçekten. Bir şeyler üretiyoruz. Hayırlısı olsun abi, bakalım ne olur.
Peki yani işin eğitim kısmıyla ilgileniyor musun? Yani yine okul kısmı var mı?
Yok, okul kısmı yok.
Okul kısmı yok.
Yok.
Peki söz konusunda zorlanıyor musun? Hani söz ve müzik bitti.
Hı hı.
Çok kullanıldı ve tüketildi. Bu konuda nerelerden esinleniyorsun? Bu konuda kendi kabiliyetini yazabiliyor musun, çizebiliyor musun? İlham kaynağın nerelerdir mesela? Nereden ilham alıyorsun?
Abi şöyle, evet. Kendim de yapabiliyorum. İlk klibim kendi müziği bana aitti. Nerelerden ilham alıyorum? Abi ben çok duygusal insanım. Aşırı derecede duygusal insanım. Bir yaşadığım olaydan hemen etkilenebiliyorum ve onu bir şekilde müziğe dönüştürebiliyorum. Ama artık ülkede genele baktığımız zaman şu anda öyle bir müzik yapabilme kafa rahatlığımız yok. Ha, ne yapıyoruz? Çok önceki üstadlarımızdan yararlanıyoruz, esinleniyoruz. Anonim türkülerimizi yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan esinleniyoruz şu an.
Peki ekonomik sorunlar ya da yaşam tarzı bu konuda etkileyici midir?
Hı hı. Tabii ki etkileyici abi. İnsan kafası rahat olmadığı zaman hani hiçbir şey yapamaz. Şimdi sen kafan rahat Rahat değilken bu programı sunabilir misin abi? Kendini rahat hissedebilir misin? Hissedemezsin. Yani performansın düşük olur.
Performans düşük olur.
Bizde de öyle abi. Kafan rahat olmadığı zaman ister istemez bir...
Ama aşk acısı çekenler <laughs> onlar güzel güzel yapar bu işi, değil mi?
Ha tabii o olacak, o olacak abi. <laughs> O olacak, aynen öyle.
Emirhan, şeyde yaylalardaki yani 3 seneden beri bu işi yapıyorsun. Yani piyasadasın, yeni jenerasyon. Yayla festivallerinde yeterince sahne aldın mı? Hani sonuçta daha pastanın bir dilimindesin.
Daha yolun çok başındayız abi.
Başında olduğun için o heyecan, ya ben 3 yere çıktım ama ya 5 yere de çıkabilirdim aslında bir sene süre zarfında.
Tabii ki.
Bu 5'te olabilirdi. Hani kendini bu manada bu gidişatını iyi görüyor musun? Başarılı buluyor musun?
Abi kendimi başarılı buluyor musun? Değil de daha çok yolun başındayız dediğim gibi başındayım. Yayla festivallerine de gidiyoruz ama tabii ki isterim ki bütün her yerdeki festivallere gideyim. Bunun için de çaba sarf etmem gerekiyor. Bu hemen kendiliğinden olabilecek bir şey değil veya yeteneğim var diye oralara, o sahnelere çıkmak o kadar kolay değil. Dediğin gibi önceki üstadlar neler neler yapmış, emek vermiş. Ben de öyle şu anda. Emek veriyoruz, çalışıyoruz abi. Çok çalışıyoruz. Gerçekten çok çalışıyorum. Üretmeye çalışıyoruz, insanlara bir şeyleri sunmaya çalışıyoruz. Ve eminim ki bu emeğimin karşılığını da bir gün alacağız.
Emirhan, zaten hani bu programa seni davet etme sebebim bu işe adımını yeni attın. Ben seni çok başarılı görüyorum.
Teşekkür ederim abi.
O yüzden hani seni burada bazı sorularla bir yaşam, sanat olarak yaşanmışlığın çok fazla olmadığı için izleyiciler görsün istedim. Hani senin bizden işte bize bu konuda bir şeyler çok fazla anlatmana gerek yok. Bizim istediğimiz sadece senin duruşun ve senin heyecanını izleyicilerimiz bir görsün istedik. Yapmak istediğin müziğin adı nedir? Nasıl bir tarz yapmak istiyorsun?
Hı hı.
Zaman zaman böyle bir değişik tarzlar deneyecek misin? Hani biraz da bunlardan bahsedelim.
Abi nasıl bir müzik yapmak istiyorum? Ben istiyorum ki Karadeniz müziğimizi, bizim bu yöre müziğimizi sadece Karadeniz, bizim bu yöredeki insanlar bilmesin. Ben bunu Dışarıya da dinletmek istiyorum.
Bunu yapan büyük abilerim var zaten.
Ve bunu da yapacağım.
Yapıyorlar.
Var, evet. Bunu da yapmak istiyorum. Başaracağıma da inanıyorum. Artık bunu nasıl başaracağım? Yeni aranjelerle mi artık bir şekilde bunu yapmak istiyorum. Bizim öz kaidelerimizden bahsediyorum ama.
Öz kaydelerden.
Öz kaidelerimizden bahsediyorum. Bu kaideleri sadece Trabzonlu, Rizeli veya atıyorum Giresunlu bilmesin.
Çünkü
Bunu bütün dünya bilsin ya. Niye bilmesin abi? Mesela bir Goryanalı Hüseyin'i, efendime söyleyeyim Katip Şadi'yi neden bir İzmirli bilmesin veya bir Denizlili bilmesin, bir İstanbullu bilmesin, dinlemesin? Bir sebep var mı abi?
ben diyorsun biraz daha modernize yaparak onlara ulaştırabilirim.
Evet. Tüm temennim o yönde. Bakacağız abi.
Sana şu ana kadar şey güzel, hani güzel bir gırtlak var. Böyle biraz daha böyle otantiği mi daha çok yakıştırıyorlar acaba?
Evet. Otantiği biraz daha yapıştırdılar diyelim üstüme abi.
İşte oradan dışarıya
İnsanlar bu otantik müziği benden dinlemek istiyor. Ara ara farklı dallarda da yapacağım. Çalışmalar da var.
öyle bir nabız yoklaması gibi bir şey mi?
Tabii nabız yoklaması yapacağız.
Ama baktın olmuyor, normaldir de yani deneyebilirsin yani.
Yani denemek lazım.
Deneyebilirsin.
Yenilik her zaman iyidir. Yenilikçi olmamız lazım abi.
Emirhan Usta bugün gerçekten heyecanıyla programa renk kattı. Bizi de yani böyle genç olduğu için karakter ve duruş her zaman belirleyici olacak. Ben özellikle programa davet etmek istedim. Geldi. Onun heyecanını biz burada ben de birlikte yaşadım. Siz de hani programda eksik konulara çok değinmemiş olabiliriz. Onu da bu programda konuk aldık. Kendisine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Emirhan, ilerleyen zamanlarda umarım seninle daha farklı konulara değineceğiz.
İnşallah.
Daha güzel programlar yapacağız. Yolun, bahtın açık olsun Emirhan.
Teşekkür ediyorum abi.
Eyvallah.